Ben sonbahar akşamlarında rüzgarın yapraklarımı tatlı tatlı okşadığı bir nar ağacıyım. Meyvelerim benim en değerli hazinelerim. Rabbim bir ömür boyu beni onlara hizmet ettirdi. Büyüyüp birer yetişkin olsunlar diye topraktan çamur içtim, onlara şerbet ikram ettim. Daha da önemlisi Rabbimin üzerimizde gösterdiği güzellikleri siz insanların bakışlarına sunmak en büyük görevlerimizden biri. Aynı zamanda meyvelerim narlar da ben de sizler için yazılmış birer mektubuz. Bir nar mektubunu birlikte okumaya ne dersiniz? Ağacın dallarına takılmış bir sanat eseriyim. Rabbim benimle size kendini tanıttırmak istiyor. Nardan kelimelerle sizi sevdiğini ilan ediyor. Nurdan kelimelerle. Beni yaratan Rabbimin ikram ve cömertliği boldur. Çünkü O macittir. Onun şanı yücedir, hazineleri sonsuzdur. Bak benim gibi ne kadar çok nar kardeşim var hazinelerinde. Yıllardır yiyor insanlar. Hiç bitmiyor. Çünkü onun hazineleri tükenmez. Sizlere de bu güzel hediyelerin farkına varıp Allah'a şükretmek düşüyor. Şükürden kelimeleri bal yapın dilinize. Sevgilerimle Nar Tanesi. Verdiğin nimetlerin farkına varıp şükredenlerden eyle bizi Allah'ım.